Başlayabilirim. Bir gün Müjdat aradı beni. Hayatımdaki en eski arkadaşımdır. Mizah ustası. O da hayatını hep siyasi mizah yaparak kazanmıştır. Her dönemde başına sıkıntılar gelmiştir sevgili Müjdat'ın. Hatta darbe döneminde, 12 Eylül döneminde 3 kez gözaltına alındı. Yanılmıyorsam ikisinde bir süre cezaevinde kaldı. Hatta bir seferinde ellerinden ve ayaklarından zincirlenerek götürüldüler. Allah rahmet eylesin Savaş Dinçer'le birlikte. Fakat Müjdat diyor ki, benim bu dönemde yaşadıklarım ve bu dönemde başıma gelenler pişmiş tavuğun bile başına gelmemiştir diyor. Sonuçta da yani tavuk pişiyor, kurtuluyor, gidiyor. Ölüyor, gidiyor. Ama bizim için hayatlar devam ediyor. Müjdat Gezen hiçbir zaman aklından geçmediği halde öyle absürt bir şekilde suçlandı ki AKP önde gelenleri tarafından. Mahkeme doğal olarak suç ifade etmeyen, suç içermeyen o konuşma nedeniyle Müjdat Gezen'i beraat ettirdi. Ama Yargıtay bozdu ve Müjdat'ı beraat ettiren mahkemenin kararını bozmakla kalmadı, aleyhinde dava açanları haklı gördü ve her birine yaklaşık 4'er bin lira tazminat ödeme durumunda bıraktı. Şimdi 15 kişiye tazminat ödenir. Ama Yargıtay kararları içtihat olduğu için oradan yola çıkan herkes siyasi mizah yapanlara aynı şekilde davalar açabilir ve aynı şekilde mahkumiyet kararları çıkabilir. Dolayısıyla zaten siyasi mizah yapan sanatçıların sayısı birkaçı geçmiyor. Bundan sonra onlar da çok çaresiz durumda kalacaklar demektir. Neyse, buna rağmen Müjdat bana geçenlerde telefon açtı. Dedi ki, ya Uğur, şu Sayın Başbakan bir günde halkı kutuplaştıracak, gerginleştirecek, hoşgörüsüzleştirecek onca konuyu nasıl buluyor, yaratıyor? Onca yalanı da bazen nasıl bir araya getiriyor, nasıl bir güne sığdırıyor? Ben hayret ediyorum dedi. Ben dedim ki, bunda hayret edecek bir şey yok. Neden dedi? Çok erken kalkıyor, ondan sığdırıyor dedi.